Selam, yeni bir vloga hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün 13 Ekim Salı saat 16.41 ve ben 3'te mi ne uyandım. Gözlerim yaşlı gerçekten. Ve şey oluyor böyle sabahın körüne, ya körü dediğim de 3 olmayan <laughs> daha erken bir saate, işte 10'a 12'ye falan alarm kuruyorum. Çok güzel alarm duyup uyanıyorum. Her şey harika. Geri uyuyorum. 2 gündür böyle yani. Kalk çık yataktan. Neyse, evi taşıdık. Artık onun yorgunluğu mudur nedir öyle deyip geçiştirip kendimi azat <laughs> ediyorum erken uyanma konusunda. Neyse, erken uyanma şeyini halledeceğiz bir ara. Evet efendim, bugün salı akşam oldu artık. Yani bir uyandım akşam olmuş, öyleydi. Evin işleri neredeyse bitti gibi yani çok böyle ufak tefek bazı şeyler kaldı. Ben böyle bir iki gündür yatış modundayım. Bir düşünüyorum böyle bir plan yapalım, bir şey yapalım. Beraber şöyle bir verimlilik kampına geri mi girelim yoksa ne bileyim ne yapalım yani. Boş boş durmaktan çok sıkılıyorum bildiğiniz üzere. Evet neyse, özetle şöyle 6 Aralık'ta ALES var. Ona kaydımı yaptırdım. ALES çalışacağım. Bir de IELTS İngilizce sınavına çalışmam lazım. Ona daha yani şey yapmadım. Hep yapılıyor sınav. İşte girmeden bir ay önce falan başvuru yaptığınız zaman hani yer kalmama sıkıntısı da çok olmuyor. Neyse öyle. O ikisine çalışmam lazım yüksek lisans için. IELTS'e çalışma sebebim yurt dışında çok tatlı bir okul var. Orası olursa oraya başvuracağım ama olmazsa boşta kalmayayım diye mantıken ALES'e de çalışıyorum ki burada bir yerde yüksek lisansıma devam edebileyim. Eğitim hayatıma ara vermeden artık. Bu ikisine çok vakit ayırmam gerekiyor çünkü gerçekten ALES dün birazcık baktım. 2 gündür çok azıcık bakıyorum, işte bir paragraf çözüyorum, matematiğe böyle bir göz attım filan. Hiçbir şey hatırlamıyorum ya. Paragraftan bile sürekli yanlışlarım çıkıyor, anlamadım yani. Ama kaç sene olmuş, hak veriyorum kendime. Bir de işte böyle mühendislik vesaire okusam gene iyi kötü anlarım yani ama full sözel bir şey okuduğum için, yani full sözel değil aslında, istatistik gördük ama istatistiği de hiç sevmiyorum yani çalışmayarak geçtim. O yüzden neyse sıkıntıya düştüm herhalde şöyle bir 5 sene önceki <laughs> konuları hatırlamam mümkün değil yani şu an. Onlara birazcık ağırlık vermem gerekiyor. Onun dışında Instagram canlı yayınlarından kitap okumaya geri döndük. Her akşam 9'da kitap okumaya devam ediyoruz. Şimdi yeni bir kitaba başladım. Size bir önceki videodan, akşam rutinimden şuradan buradan bir yerden gidip izleyebilirseniz izleyebilirsiniz. <laughs> İzlemediyseniz. Orada çok azıcık bahsetmiştim kitaptan. Martin Seligman'ın bir kitabı. Neyse plan yapalım diyorum ama ben yine manyak bir insan olduğum için yapmak istediğim o kadar fazla şey var ki hepsini bir güne nasıl sığdıracağım bu IELTS ve ALES Çalışarak aynı anda bilmiyorum gerçekten. Pozitif psikoloji uzmanlaşma programı alıyorum Martin Seligman'dan. Kendisi pozitif psikolojinin kurucularından. Ona başladım. Onu da bitirmek istiyorum. İşte biraz böyle yoga meditasyon pratiklerimi arttırmak istiyorum. Bayağıdır yoga falan yapmıyordum. 2 gündür akşamları yapıyorum. Acayip iyi geliyor. Neyse öyle. Onun dışında işte neyse öyle yani bu kısa bir update mi oldu? Bir şey oldu. Yani şu anki durumum böyle. O yüzden dedim ki güzel bir program yapalım. Yapılacaklarımızı dökelim. Haftalık hedefler yapalım. Biraz kendimizi gaza getirelim. Ama öyle uykumu da bir yandan düzelteyim. Evet, şimdilik bu şekilde kahvemi bitireyim. Kahvemi içerken biraz böyle program yapmaya çalışacağım. Göstereceğim size program, yani işte plan program bir şeyler bittiği zaman. Bayağıdır böyle bir şey yapmıyorum. Haftalık, aylık, günlük hedefler, yapılacaklar listesi vesaire. Ve yokluğunu da hissediyorum çünkü gerçekten bana böyle çok yardımcı oluyor yoğun olduğum dönemlerde. Size de tavsiye ediyorum, en azından bir haftalık hedefler, amaçlar belirleyip onları günlere bölmek gerçekten hem takip etmek açısından hem de işte ilerleyebilmek açısından bence çok faydalı oluyor. Bu arada study with me videosu bekleyenleriniz var. Ama harika bir evdeyim şu an. Çalışma masam yok. Şöyle bir item var. Bunun üstünde ders <laughs> çalışacağım galiba. Çünkü kanepede asla çalışamıyorum. Yani moda giremiyorum. Bunu masa yaptım şimdilik. Burada böyle biraz enteresan videolar <laughs> çekebilirim size study with me olarak. Evet öyle. Planımı yapayım. Sonra görüşürüz. Burada. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Burada aktif olmadığımda veya olduğum zaman bile daha detaylı işte neler yapıyorum mesela. Görmek isterseniz Instagram linkim aşağıda olacak. Bir de İldem Stüdyo hesabında çok güzel, motive edici, böyle psikolojiyle ilgili, kişisel gelişimle ilgili ilham veren self-care tarzı şeyler paylaşıyorum. Paylaşımlar yapıyorum orada. Onu da takip ederseniz çok sevinirim. Bu arada hala aktif olan çekilişlerimiz var. Bir çekiliş bitiyor, direkt diğerini yapıyorum Instagram'da. Onları da takip etmek isterseniz çekiliş linklerini aşağıya bırakıyorum. Instagram'dan da bulabilirsiniz. Evet böyle şimdi gidiyorum, planımı programı yapayım. Görüşürüz. Evet efendim, minnaktan bir habit tracker. Burada aklıma gelen her şeyi yazdım. Genelde ben plan yapmaya başlarken böyle yapıyorum. Sonra günler ilerledikçe bakıyorum, bazılarını çıkarıyorum filan. Haftanın programı da şimdilik böyle boş. Bugün bakalım bir şeyler yapacağız. Haftaya bir de bazı planlar koydum. Bir şekilde. Şimdi zaten saat bayağı geç oldu. O yüzden çok uzatmayacağım. Önce bir duşa muşa gireceğim. Bir toparlanayım güzelce. Sonra masa başına oturacağız. Güzelce ALES'te, IELTS'te, pozitif psikolojide her şeyimizi çalışacağız. Tempomu arttırmak istiyorum.
Selam. Duşuma girdim, temizlendim, hazırlandım. Masamsı kartonumu camın önüne çektim, güzel ışık alayım diye. Kahvem, suyum, her şeyim hazır. Kulaklığımı takıyorum şimdi. IELTS çalışacağım. IELTS listening yapacağım. Bir tane Pomodoro videosu açıyorum kendime ve başlıyorum. Saat bu arada 6:07. 2 saat işte 9'a kadar, hem de araya da biraz mola koymuş olacağım. Kitap okuma saatine kadar IELTS çalışacağım. O zaman başlıyoruz.